Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün o kadar heyecan verici haberlerimiz var ki kalbiniz yerinden fırlayacak. Bir saniye bile kaybetmeyin çünkü hazırladıklarımız sizi şok edecek. Ama önce tüm abone olan dostlarımıza kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile tıkla ve bu büyük tutkunun parçası ol. Hadi bakalım aslanlar. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'ten Hakan Çalhanoğlu açıklaması. Transfer görüşmesi değildi. Galatasaray camiasında son günlerde büyük heyecan yaratan Hakan Çalhanoğlu iddialarıyla ilgili Başkan Dursun Özbek'ten net bir açıklama geldi. Sarı kırmızılı taraftarların sosyal medyada sıkça konuştuğu "Hakan geri mi dönüyor" sorularına yanıt niteliğinde olan açıklamada Özbek yaşanan telefon görüşmesinin detaylarını paylaştı. Başkan Özbek, Sports Digitale aracılığıyla yaptığı açıklamada Inter forması giyen milli yıldız Hakan Çalhanoğlu ile telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini doğruladı. Ancak bu görüşmenin transferle hiçbir ilgisi olmadığının altını çizdi. Özbek, "Hakan bizim gururumuz. Avrupa'da önemli başarılara imza atmış. Türk futbolunu en iyi şekilde temsil eden bir oyuncu. Elbette her takım böyle bir futbolcuyu kadrosunda görmek ister. Ama benim Hakan'la yaptığım konuşma tamamen dostane bir sohbetti. Transferle alakalı hiçbir şey konuşulmadı" ifadelerini kullandı. Görüşmenin nasıl gerçekleştiğiyle ilgili de detay veren Özbek, "Aslında olay şöyle oldu. Bir arkadaşım Hakan'la telefonda konuşuyordu. O sırada ben de yanlarındaydım. Telefonda Hakan'la birkaç kelime konuşup ona başarılar diledim. Konu tamamen bundan ibaret. Kesinlikle bir transfer görüşmesi falan yapılmadı" dedi. Geçtiğimiz günlerde İtalya basınında yer alan haberlerde Galatasaray'ın A milli takım kaptanı Hakan Çalhanoğlu ile ciddi şekilde ilgilendiği iddia edilmişti. Özellikle Futbol İtalya'nın yayınladığı haberde Sarı Kırmızılıların Inter'e resmi bir teklif yapmadığı ancak Hakan'la ilgilendiği belirtilmişti. Bu haberler Galatasaray taraftarları arasında büyük yankı uyandırmıştı. Hakan Çalhanoğlu'nun Inter'deki geleceği de belirsizliğini koruyor. Serie A devi Inter'in yıldız oyuncusunu satma gibi bir düşüncesi olursa bunun oldukça yüksek bir bonservis bedeli karşılığında olacağı da bilinen bir gerçek. 2021 yazında ezeli rakip Milan'dan bedelsiz olarak Inter'e transfer olan Hakan, o günden bu yana İtalya'da önemli bir kariyer inşa etti. 31 yaşındaki yıldız orta saha oyuncusu Inter formasıyla şu ana kadar 182 resmi maça çıktı. Bu süreçte 38 gol atıp 32 asist yaparak takımına önemli katkılar sağladı. Çalhanoğlu, Inter kariyerinde bir Serie A şampiyonluğu, 2 Coppa Italia ve 3 kez de Supercoppa Italiana zaferi yaşadı.
Başarılı futbolcunun mevcut kontratı 2027 yılının Haziran ayında sona erecek. Galatasaray yönetimi her ne kadar Hakan Çalhanoğlu için resmi bir adım atmadığını açıklasa da oyuncunun kariyerine dair gelişmeler yakından takip edilmeye devam ediliyor. Sarı kırmızılı taraftarlar ise sosyal medyada "Hakan Galatasaray'a gelsin" çağrılarını sürdürmeye kararlı görünüyor. Transfer döneminin ilerleyen günlerinde bu konuda yeni gelişmeler yaşanıp yaşanmayacağı ise büyük merak konusu. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray'da Thomas Müller bombası. Taraftarlar heyecanla bekliyor. Türk futbolunda son günlerin en çok konuşulan transfer dedikodusu, Galatasaray'ın Bayern Münih'in efsane ismi Thomas Müller'e olan ilgisi oldu. Henüz resmi bir doğrulama gelmemiş olsa da sosyal medyada ve spor basınında yayılan haberler sarı kırmızılı camiada büyük bir heyecan yarattı. Özellikle Alman basınında yer alan haberlere göre Müller'in Bayern'den ayrılması artık kesinleşmiş gibi görünüyor. Bu durum Galatasaray taraftarlarının umutlarını daha da artırdı. 35 yaşındaki yıldız oyuncunun Bayern Münih ile olan sözleşmesi Temmuz ayında sona erecek. Tecrübeli futbolcunun kulüpten ayrılacağı bilgisi Almanya'da günlerdir konuşuluyor. Bayern formasıyla uzun yıllardır birçok başarıya imza atan Müller, kulübün sembol isimlerinden biri olarak görülüyordu. Ancak FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nın ardından kariyerinde yeni bir sayfa açması bekleniyor. Bu gelişmeler Galatasaray için tarihi bir fırsat doğurdu. Galatasaray yönetimi ise durumu yakından takip ediyor. Yönetim kanadından şu ana kadar resmi bir açıklama gelmemesine rağmen kulüp içerisinden sızan bilgilere göre Sarı Kırmızılılar Müller için ciddi anlamda nabız yoklamaya başladı. Özellikle oyuncunun temsilcileriyle temasa geçildiği ve bir ön görüşmenin yapıldığı iddiaları gündemde yer alıyor. Galatasaraylı yöneticiler oyuncuya projelerini anlatmak ve onu İstanbul'a getirmek için yoğun mesai harcıyor. Galatasaray'ın bu transferdeki planı oldukça net. Sarı Kırmızılılar, Thomas Müller'i sadece sahada değil, saha dışında da önemli bir figür olarak görüyor. Hem taraftar desteğini artırmak hem de kulübün marka değerini yukarılara taşımak adına böyle bir transferin etkisi büyük olacak. Yönetim, sponsorluk anlaşmaları ve özel projelerle bu operasyonu finansal açıdan sürdürülebilir hale getirmeyi hedefliyor. Özellikle uluslararası pazarda Galatasaray'ın daha görünür hale gelmesi için Müller transferi büyük bir koz olabilir. Müller'in Galatasaray'a transfer olması halinde Türk futbol tarihinde ender görülen büyük transferlerden biri gerçekleşmiş olacak.
Dünya futbolunda kendine özel bir yer edinen Thomas Müller, hem Bundesliga'da hem de Avrupa kupalarında sayısız başarılara imza attı. Kariyerinde FIFA Dünya Kupası şampiyonluğu dahil olmak üzere birçok unvana sahip olan yıldız futbolcu, Galatasaray formasıyla Süper Lig'de boy gösterirse ligdeki kaliteyi de önemli ölçüde artıracaktır. Taraftarlar ise şimdiden sosyal medyada bu transferi konuşmaya başladı. Özellikle Twitter ve Instagram'da binlerce Galatasaray taraftarı Müller için paylaşımlarda bulunuyor. Müller aslan olacak mı sorusu kısa sürede gündemin üst sıralarına yerleşti. Sarı Kırmızılılar oyuncuya yapılan çağrılarla transferin bir an önce resmileşmesini istiyor. Hatta bazı taraftarlar kulüp yönetimine çağrıda bulunarak bu transfer için ne gerekiyorsa yapılması gerektiğini vurguluyor. Sonuç olarak şimdilik resmi bir gelişme yok. Ancak Thomas Müller'in Bayern Münih'ten ayrılacak olması ve Galatasaray'ın böyle bir yıldız için nabız yoklaması, önümüzdeki günlerde transfer gündeminin daha da hareketlenmesine neden olacak gibi görünüyor. Taraftarlar heyecanla gelişmeleri takip ederken herkesin aklındaki soru şu: Thomas Müller gerçekten Galatasaray forması giyecek mi? Gözler artık kulüp yönetiminde. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.